Dostlar, selamünaleyküm, ben Plansız. Kanalıma ve videomuza hoş geldiniz. Bugün kuşlarımızı kaldırdık. Şimdi 5 tanesini şöyle bir havaya attık. 5 tanesi uçuyor, nefesleniyor. Ha, iki de havada patladı galiba biri. Şimdi bir tanesi, iki tane kuşumuz da böyle hedefte duruyor. Bunların kanatları yok. Bir tanesi yeni geldi, bir tanesi vardı ama şu arkadaki dumanlı yeni geldi. Öndeki boz vardı. 10 günlük. 10 günlük boz. Bir günlük de arkadaki karagök. Kuşlarımız yükseliyor arkadaşlar. Bir uçum videosu yapayım dedim ama bunlar tabii nefeslendirme videosu olduğu için çok da şey değil. Şimdi ben şöyle biraz uzaklaşayım. Bakalım kuşlarımızın uçum videosu nasıl olacak. Şöyle durursak buradan herhalde alırız kuşlarımızı diyorum ama şöyle hedefimiz burada. Kuşlarımız da yukarıda. Nefesleniyorlar. İşte nefeslensinler bakalım. Biraz dağınık uçuyorlar ama hava da kötü zaten, çok vakit bulamıyoruz. Yağmur vardı zaten. Şu an biraz yağmur durdu. Fırsat bu fırsat dedik. Kuşlarımızı bıraktık. İnmeye yakın bir daha ben şimdi durduruyorum. İnmeye yakın tekrardan açarım arkadaşlar. Çünkü kuşlarımız baksanıza yükseliyorlar, yani yükselecekler herhalde daha. Evet dostlar, kuşlarımız alçalmaya başladılar. Şu an hala uçuyorlar. Yarım saate geçti. 40 dakika falan oldu galiba. Alçalmaya başladılar şimdi yavaş yavaş. Hava oyunu yapıyorlar arada bir. Yani bunlar herhalde birkaç gün sonra, tahminim bir 4-5 gün sonra teke alınabilir. Havalar müsait olursa, eğer uçurabilirsek böyle teke alınma kıvamına geldiler. Oldukça dağıldılar arkadaşlar. Dağınık uçuyorlar. İkisi bir yerde, üçü bir yerde uçuyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle.
Bakın üçü burada, ikisi de şurada. Şu an birleşiyorlar. Evet, şu an birleştiler. Evet, bunlar da hedefimizde bekliyor. Biraz daha alçalmalarını beklemem lazım. Çok yukarıdalar, baksanıza. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi dostlar ben bunların yanına birkaç kuş daha kaldırayım. Onlarla beraber insinler. Dostlar evet, havaya biraz daha kuş attım. Yavruları attım yanlarına. İki tane beyaz dumanlı, iki tane sarı. Atmaca yok. Atmaca nasıl vurdu kuşlara? Evet, atmaca geldi kuşlara. Oo, iki tane. Dostlar kuşlara atmaca saldırdı, hem de iki tane. Fena bir şekilde saldırdı. Kuşlar kayboldu. 9 tane kuş yok. Bir tanesi şurada. Şu çatıya attı kendini. Bir tanesi orada. Diğer kuşlar yok. 9 tane kuş kayıp arkadaşlar. Yani atmacalar yakalayamadı. Atmacaları takip ettim ama. Yani nereye gitti kuşlar? Yavruydu zaten çoğu. İki tane sarı çift tepe kayıp. İki tane beyaz kayıp. Üç tane dumanlı kayıp. Bakalım gelirlerse inşallah arkadaşlar, bekliyorum ya. İyi kuşlar kayboldu bir de.